Modern tüfekler ve toplarla donanmış 1300'den fazla İngiliz askeri, yalnızca bir gün içinde mızrak ve kalkan taşıyan Zulu savaşçıları tarafından bozguna uğratıldı, biliyor muydunuz? 1879'da Isandlwana Tepesi'nin eteklerinde, Britanya İmparatorluğu kibirli bir şekilde küçümsediği bir güç tarafından ağır bir yenilgiye uğradı. Bu sadece bir savaş değildi, bir uyanıştı. İngilizler, üstün askeri güçlerine güvenerek Zululand'ı ilhak etmek istiyordu. Ancak ne Kral Cetshwayo'nun stratejik zekasını ne de Zulu savaşçılarının disiplinini hesaba kattılar. Ordularını böldüler ve bazı kamplar savunmasız kaldı, tıpkı Isandlwana'daki gibi. İngilizler kampı tahkim etmeyi ihmal etti, uyarıları dikkate almadı. Bu sırada 20.000 kişilik Zulu ordusu, ünlü Buffalo Horns, manda boynuzu taktiğiyle sessizce ilerledi. Araziyi ve İngiliz kibirini avantaja çevirdiler. Ve saldırı başladı. Zulu'nun boynuzları kapandı. Cephane azaldı, iletişim çöktü, panik yayıldı. Günün sonunda İngiliz hattı çökmüştü. Bu bir katliamdı ve imparatorluk için büyük bir şok. Isandlwana Savaşı, Britanya'nın yenilmezlik mitini yerle bir etti. İmparatorluğu, sömürge politikalarını gözden geçirmeye zorladı ve her imparatorluğun düşebileceğini gösterdi. Sizce Zulu zaferini mümkün kılan neydi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve hangi tarihi anları görmek istediğinizi yazın.